Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Crazy Craft Mod Pack'ini oynuyoruz. Arkadaşlar hemen oluşturuyorum dünya. Az önce oyun çöktüğü için tekrardan yapalım. Hayatta kalma açık. Hemen envanteri korumayı da açalım. Biliyorsunuz ben envanteri koru oynuyorum. Korucuyum ben aga. Hemen tak kurdum. Çok absürt bir şeymiş galiba bu arada Crazy Craft. Yani ben mal olduğum için büyük ihtimal bitiremeyeceğiz. Haberi öleceğim ama olsun yani, envanteri koruyoruz sonuçta. Heh, girdik, tamam, çökmedi. Haydi ne oluyor lan? Bu ne? Dur bir kasma bir dakika, sakin ol. İlk önce kaynak paketlerine bakalım. Blue Skies. Ya bunları siktir et. Shader falan bir şey varsa onları ekleyelim. Yani böyle olmaz. Lan bunu da çek şuradan. Neyse shader yok herhalde. Boş ver, kalsın böyle. Oğlum habire bir şey gelişimi yapıyor zaten. Ben anlamadım ne oluyor. Bir dur yerinde. Hemen yaratıklar var lan galiba. Bismillah, daha yeni başladık. Bana basmayın. O ne lan? Şurada bir şey var. Ah. O ne lan? Havuç domuz. O ne absürt bir oyun ya. Difficulty. Aa. Lan bir de zorlaşıyor mu oyun? Öyle şey olmaz, ben kabul etmiyorum. üç yüz seksen beş tane şey ay.
Konuş artık.
Allah Allah. Hemen şuradan biraz da odun kırayım. Geleyim sonra bu madenleri toplayacağım, taştan kazma falan yapıp. Tak. Hemen taş kazmamızı yaptık.
Harikasın kardeşim ya.
Yalnız direkt demirle başlamamız var ya, mükemmel oldu. Bu arada önceki videoda bir tane yazmış. Hacı demiş. Yemek yerken izliyorum genelde. Uzun video atabilir misin? Çok hoşuma gitti ya. İzliyormuş sonuçta ya beni. Beni özellikle isteyerek açıp izlemesi çok hoşuma gitti. Sırf onun için bu videoyu yirmi dakikalık yapıp atacağım. Burada çok karanlık. Ben ormana gitmek istemiyorum şu an.
Bu benim kendi fikrim, tamam mı?
Her an her şey çıkıp bana pandik atacakmış gibi geliyor. Oğlum bu ne? Her yerde bir şey var. Daha dur ya. Daha yeni girdik, habire bir yapı buluyoruz. Köy bulmak istiyorum. Köylere saldırılar oluyormuş genelde. Modda duyduğum kadarıyla.
O köye saldıranlar kimmiş bakalım. Bir görelim, anladınız mı yani? Karşısına çıkalım böyle.
Hakkını da veririk ha.
Oğlum inek öldürün, ne bu altın elma?
Ne bileyim abi.
Tamam, teşekkür ederim yani. Şuraya da şimdi ne olur ne olmaz çekelim hemen bir waypoint. Y. Anlam yüklemeyin şimdi gelip. İlk ona tıkladım yani, elim ona gitti. Bu ne oğlum, her yerde bir şey var. Çok karışık bir şey değil mi? Ben demir yaptıktan sonra da gitmem ki buraya. Beni gene döverler, yerler burada. Bay, bayıltırlar. Hemen şöyle direkt tak. Şimdi bu karşıda bir yer gördüm, oraya gideceğim. Arkadaşlar şimdi bir saat boş boş dolanmayacağım. Hemen şuraya da gittikten sonra bir bakacağım. Nerede değişik yapılar var, nerede bir şeyler var, oraya gideceğim. Şimdi biliyorsunuz normalde ben ev yapıyorum. Direkt eve öncelik veren insanım. Çok konforlu yaşamayı seven bir insanım.
Ömer Bey. Siktirsin amına.
El oğlum ananı satayım. Bence sen bana saldırmazsın. Saldırmaz da bu ne oğlum? Direkt elmas bulduk. Bu daha değerli elmastan herhalde. elli bin yüz yirmi saatte kırıldı. İnşallah bana saldırmaz. Edenit. İsmi de çok güzel bak. Abi bak ben kendi halimde takılıyorum. Git. Ne oldu lan? Sen kimsin oğlum beni öldüreceksin? Hasar bile veremezsin bana. Dokunamazsın. Bura nere mesela? Dozinit lazım bana. Dozinit. Bu ne? Sırf değişik olduğu için kırdım bu arada. Şimdi at gitsin. Fosilleşmiş gezgin köylü. O chest var. Oğlum ben her geldiğim yerde böyle loot bulacaksam. Ben oyun... Oğlum şaka yapıyorsun. Uf. Quest book. Bunu da alalım. Şu da gelsin. Altınları da alalım. Gereksiz şeyleri şimdi bırakalım. Şunu bırak, şunu bırak. Siktir et Black Bear skill'i. Tamam bırak, bırak gitsin. Mesela ben üzüldüm şu an demire o kadar şey yaptığıma. Bir de ne? İpeksi dokunuş. Oo, bir de ipeksi dokunuş varsa tamam ya.
Aga bak şuraya insem mi inmesem mi çok kararsızım. Bir şöyle göz ucuyla bir bakayım. Bak şurada çok güzel şeyler gözüküyor. Çok gidesim var ama. Buraya waypoint koyalım. Tamam, buraya geliriz. Ben zırhımı da giyeyim hemen. Üf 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 of, bak bak yürürken çıkan sese bak. Şimdi ne tarafa doğru gidelim? Bu tarafa doğru gidersek burası boş. Şu tarafa doğru gidelim. Şunu çok merak ettim mesela. Şuraya doğru gideceğim. Oraya nere oluyor lan? Tam şöyle işte. Böyle dümdüz gidiyorum arkadaşlar. O mavi bir şey var, çok merak ettim. Çok değişik bir şeye benziyor. Hatta ben şeyi yapayım direkt ya. Şimdi bir saat demir kazmayla uğraşmayalım. Anasını satayım, ilk bölümden zaten biz full elmas çektik ki. Ben de önceki bölümde seviniyordum, direkt elmaslar bulduk ama o bayağı elmas bulduk da. Şu an direkt elmas set olduk yani. Neyse. O önceki bölümün şeyi, o önceki bölüm modlarına göreydi yani. Şu anın modları böyle daha güzel. Crazy Craft. Bu arada arkadaşlar sizce modlu Survival'ın mı yenisini çekeyim bundan sonra? Yoksa Crazy Craft'tan devam mı edelim? Onu da yazmayı unutmayın yorumlara. E, yorum yazmışken de bir beğenip abone olmayı da unutmayın madem. Ha, o mavi şeyi buldum. Gördüm yani haritada. Şimdi mavi şeye doğru gidiyorum. Bakalım neymiş. Şurada da değişik bir şey var. Battle Tower galiba. Ona da gideceğim şimdi. İlk bu mavi yere bakayım. Rakun'u da öldürelim. Benim neyimi çaldı? Bir tanesi bir şeyimi çaldı. Neyse çalmadı herhalde. Sinek var. Ha, bu da tepedeymiş zaten. Hiç tepe çıkamam. Bak sinek. Bak sinek. Yani benim planım, çok samimi söylüyorum size. Bu bölümde hani böyle köylere saldırılıyormuş ya. Bak gene elmas bulduk. O saldırıları korumak. İşte şey çıksın o saldırılardan koruyayım köyleri, anladınız mı? Oydu yani. Ses gecikmeli geliyor, benden geliyormuş. Aa Mehmet. Mehmet bana hele hele konuşma Mehmet. Oğlum ben bundan sınırsız kadar alabiliyor mu? Ya Mehmet kask niye yok Mehmet? Mehmet'im özür dilerim. Suda nefes almam var. Oğlum bu <laughs> bu lootlar beni bitiriyor ya.
Mehmet'im kusura bakma, senin demirlerini çaldım ama sende çok vardır. Şimdi biz köyün en başından başlayıp yağmalayalım. Bu boş. Hadi bu uyusun, izin veriyorum. Hemen şuraya bakalım. Bu ev bayağı büyük. Burada güzel şeyler vardır bence. Ekmek olur. Açım yani. Hemen direkt bu eve girelim. Hız kaybetmeden yağmalamaya devam. Zombiler falan bir şeyler gelsin. Direkt bu köylülerle beraber savaşacağım bu arada. Adamların o kadar ekmeğini yiyoruz yani. Anladın mı espriyi? Yani ekmeklerini aldım ya. Ya bok gibi bir espriydi mesela. Niye yaptım bilmiyorum. Sion Kırı. Bu da güzel bir şeye benziyor. Adı çok güzelmiş. Hemen aldım. Bu ne lan? Köye bak sen. Terk edilmiş herhalde. Ah! Özür dilerim. Oğlum arılar öldürecek beni. Ne oluyor, dur. Lan sen kimsin lan? Kodumun çocuğu. Oy, Stinger Mtinger Sword. Chest'leri açmak istemiyorum. Gene arılar saldıracak çünkü. Gelsin bakalım guard ne yapıyor. Dövüyor ha. Onu nasıl öldürdüm lan ben? Hiçbir şey yokmuş. Hiç gerek yok girmeye. Kendimizi riske atmaya vallahi. Bana yardım et. Hemen şu eve de bakalım. O ne la, eşeğin üstünde şey var. Gel o ha, ben sana ölmeyeceğim Creeper. Boş boş hayaller kurma. Anam bu ne? Kardeşim siktir git lan.
Oğlum bunlar ne? Ananı s**eyim. Kanka bu geliyor. Oha. Ölmüyor da. Oğlum yardım et oğlum. Oğlum vursana şuna. Oğlum ben bununla nasıl yarışayım ki? Gel lan, hayırdır lan. Aa, öldürdüm. Ya işin çoğunu köylüler yaptı ama. Öldürdüm mü öldürdüm. Beni ilgilendirir mi ilgilendirmez. <laughs> Bir de dalga geçiyoruz. Çok da güçlü değil diyoruz. Sen de nasıl golem sen artık. Böyle golem olmaz olsun. Şimdi nereye gidelim? Şu karşıya doğru gitmeye devam edelim.
Tamam kardeşim.
Buraya doğru değil mi lan? Ha. Videoyu bu sefer bir buçuk saat çekeceğim. Öncekinde çok kestiğim yer oldu. Bunda da bayağı keseceğim. Hatta belki daha fazla bile yer keserim. Çünkü arkadaşlar videonun uzun olmasından çok eğlenceli olmasını, sürekli bir hareket olmasını istiyorum. Çünkü izlenmiyor yoksa başka türlü. Kürekle de kırabileyim ya. Bak normale mi dönüştü? Dönüşürse dönüşsün bahane ama. Hemen şu evde yatak varsa gireyim de yatayım. Baksana hayır var mı şu evde? Tabii, şş, yapacağınız işe. Bak tek istediğim sıcacık bir yatak.
Aynen aynen.
Oh. Yatak da varmış bu arada zaten. Biraz fazla mı uyuduk sanki, bana mı öyle geldi? Yorulduk herhalde. Tamam, inebiliriz.
Allah. Bu ne? Cinnabar. Harikasın kardeşim ya. O ne lan? Koşuşa bak lan, nereye geliyorsun?
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Gel lan gel. Gel he. Kim sanıyor la bu kendini?
La aa.
Ben acaba yaratığa dönüşsem hala bunlar bana saldırmaya baş saldırmaya başlar mı ya? Saldırır mı? Oo, orada mükemmel bir şey gördüm. O ne öyle? Bu arada arkadaşlar ben böyle çekiyorum. İstediğiniz başka mod pack'ler olursa çekmemi istediğiniz onları yazın. Onları da çekerim yani. Oha. Hayvan gibi hasar veriyor. Bir şey diyeceğim, ben uçarak gezerim bu arada onu aldıktan sonra. Oğlum. Kanatlarım birbirine çırpmam lazımmış arkadaşlar. Boşluk tuşuna şu an abanıyorum. Bence hiç gerek yok biliyor musun? Hızlı koşan bir şey yok mu mesela? Ne hızlı koşuyor olabilir? Köpek hızlı koşuyordur. Ben madene inmeden neredeyse bir tek demir yaptım. Bir sürü obsidyenim oldu. Aa, direkt Nether'a gideriz lan. Dur şuna bakayım. Sion. Tamam, bu süsmüş sadece. Ben niye bunu taşıyorum ki yanımda? Şunlar da bırak ya üf. Daha demir mi kullanacağım bir de? Bana hakarettir bu. Bu gelsin. Bunda büyü. Büyü var bunda. Allah'ım salak mısın? Pişmiş balık. Bura bir balıkçının eviymiş herhalde.
Şurada mavimsi mavi bir köy var. Mavimsi değil, direkt mavi. Sonraki bölümde de oraya bakarız artık. Video da bitsin yani burada. Arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadar olsun. Yine bir saat video çektim. Bir saat oldu video. Editleyeceğim edeceğim. beş saat yine. Saat on iki buçukta bir gibi anca yatarım. Yarın bir de saat beş buçuk gibi kalkıyorum ben okula gittiğim için. Böyle olsun bu video, bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.